Teknofikir'den herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü bölümümüzde sizlere SteelSeries'in RGB mousepad'ini tanıtacağız. Geçelim abi.
Aha da burada. Niye aldın abi bunu?
Abi niye aldım? Şundan dolayı aldım. Zaten SteelSeries'e bir takıntım oluştu. Biliyorsun mouse'dan başladı. Bu klavyeye gitti falan.
Alacağım.
Yani bir setup kuracağım arkadaşlar.
Aynen.
Onun için topluyorum aslında. İşin açığı bu. Bunun nedeni de şu. Yani bu mousepad'den şu anki fiyatı, güncel fiyatı 600 TL bu mousepad'in. Bu RGB standartında olan yine bu X-Large boyutlarında çok daha ucuz olanlar var. Yok değil mi?
Tabii ki de.
Var. Yine aynı performansı tam olarak vermese de kumaş kalitesi ve ışık kalitesi dışında vermiyor.
Bence hiçbir şekilde vermiyorlar.
Ayrı konu ama daha ucuz. Hani tatmin etmek istiyorsanız kendinizi onu alıp tatmin edebilirsiniz diyeceğim ama diyemiyorum abi.
Yok. Yok abi diyemezsin çünkü o RGB ile bu RGB bir değil bir kere.
Diyemiyorum yani. Bir değil ekstrasından yani kendi halinde dönüyor ve kombine çalışmıyor abi.
O RGB dönüyor öylesine, anladın mı? Tabii.
Yani masanız buna ayrı ayrı aldığınız zaman ürünlerin ucuzundan arkadaşlar hiçbiri birbirleriyle bağlantı olmadığı için herhangi bir programın arayüzünde bağlantısına girmedikleri için kafasına göre yanıyor.
Kafasına göre.
Masanızın üstü pavyona dönüyor. İşin özeti bu. Başka bir şey değil yani.
Şimdi peki diyeceksiniz ki abi bu <laughs> Emre abininki pavyona dönmedi mi?
Üsturuplu pavyon bu.
Ya.
Tabii.
<laughs> Ya bu arada şunu da bahsetmeden edemeyeceğim.
Bunda şey yok. Heh.
Biz yaklaşık 40'lı yaşlara artık gelmek üzereyiz.
Evet.
Çok yakınız.
Maalesef. Evet.
Maalesef öyle. Şimdi normal şartlarda hani biz RGB RGB aman abi bilgisayar alacaksak ve hiç ışık mışık olmasın abi.
Ya tabii ki canım yani. Zaten iş için kullanıyorsun sen de <laughs> yani.
Yani işte yani oyunda oynayacağız ama olsun abi gerek yok.
Evet.
Benle beraber o sanki biraz kırıldı.
Senin kasadan sonra oldu.
Kasanın sonu değil mi?
Boku çıktı yani. Kasadan sonra.
O videoyu da izlemediyseniz lütfen izleyin.
Evet. RGB orada bir bize damardan <laughs> bir yapıştı yani.
Girdi ama zaten şu anda herkese girdi gibi bir şey.
Evet.
RGB girmedi de parasal anlamda, fiyat anlamında bunun RGB'siz olanı var mıydı?
Fiyatlar mı? Evet. Doğru.
Vardı değil mi?
Var. Var. Düz de var ama aralarında çok bir fark yok.
Daha ucuz değil mi?
Yok yani nasıl diyeyim sana 400 diyeyim, 350 diyeyim.
He.
Yani onu veren onu da verir yani. Bir farkı yok.
Tamam işte. RGB olsun dedin, aldın.
Aynen öyle.
Evet abi şimdi en önemli kısma gelelim. Sen bunu daha çok şimdi oyun oynuyorsun.
Evet doğru.
FPS oyunları oynuyorsun. Oyunlar için birazcık da aldın.
Ha montaj da yapıyorum burada canım. O ayrı konu da.
Tabii ki de canım.
Yani
Ama farkını gördüm abi.
farkını kesinlikle gördüm abi.
Oradan başlayalım.
Benim kullandığım mouse zaten arkadaşlar Sensei 10 biliyorlar.
Evet.
Daha önce onun da tanıtımını yaptık. Yani kesinlikle uyum içinde çalışıyor. Bunu açık net söyleyebilirim. Önceki kullandığım mousepad ile bunun arasında dağlar kadar fark var. Hani klavyede dedik oyunculuğunuzu işte arşa çıkartmıyor.
Aynen aynen.
Mouse'da da dedik bunu.
Aynen.
Ama altına bu mousepad gelince abi iş değişti.
Bambaşka bir şey oldu değil mi?
Yani kesinlikle iş değişiyor.
Evet kesinlikle.
Spreyim falan düzeldi oğlum yani. Harbiden.
Kalitesi çok farklı.
Evet.
Evet abi teknik biraz daha bahsedelim. Ben istersen bahsedeyim.
Tabii.
Kalınlığı 4 mm arkadaşlar.
İki yönlü RGB aydınlatması var.
Onun da olayı şu, bazı arkadaşlar işte yorumlara yazmışlar, videolarda bahsediyorlar falan. Işığın kaynağında daha yüksek bir kontrast varmış da diğer taraflar loş kalabiliyormuş. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Yok.
Gayet homojen dağılıyor.
Kesinlikle yok. Hı hı.
Ama tabii ki ışığın çıkış noktasında, kaynağında birazcık daha kontrast olacak. Bu normal bir şey çünkü bu bildiğiniz fiber optik tel mantığında çalışan bir şey.
İlla ki.
Adamlar tutup da bunun etrafında şerit led dönecek halleri yok yani.
Tabii ki de yani öyle bir dünya yok. Bu arada bu X-Large modeli arkadaşlar 90'a 30 santimlik Emre almış.
Evet. Daha da büyüğü var bunun. Böyle ev halısı gibi olan falan var.
Daha da büyüdü. <laughs> Yok.
Ama öyle bir masa yok yani.
Yani bu masaya tam da uymuş. Zaten sen bunu ölçerek aldın diye tahmin ediyorum.
Evet.
Daha önceki biraz böyle büyük geliyordu. Bu tam oturmuş.
Tam oturdu, evet. Doğru.
Evet, bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen bize destek olmanızı rica ediyoruz.
Evet.
Çünkü gerçekten abone ihtiyacımız var. 1000 aboneyi daha henüz aşamadık. Bizlere desteğinizi esirgemezseniz çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.